Sözlükler yasaları şöyle anlatıyor. Yasalar toplum yaşamı için gerekli kurallardır. İnsanlar bir arada yaşamaya başladıktan sonra barış ve düzeni sağlayabilmek için yasalar koymuşlardır. Yasalar herkesin özgürlüğünün sınırlarını belirleyerek insanların birbirine zarar vermesini önler. İnsanları ve mallarını korur. Polis yasalara uyulmasını sağlamakla görevlidir. Mahkemeler ise yasalara aykırı davrananları yargılar ve suçlu bulunanları cezalandırır. Yasalardan söz etmişken yıllarca düşünenlerin başında Demokles'in kılıcı gibi duran ve çok can yakıp ocak söndüren iki yasayı hatırlatmak isterim. Bunlardan birincisi Türk Ceza Yasası'nın madde 141 Taksim 1 fıkrasıdır. Sosyal bir sınıfın diğer sosyal sınıflar üzerinde tahakkümünü tesis etmeye veya sosyal bir sınıfı ortadan kaldırmaya veya memleket içinde müessep, iktisadi veya sosyal temel nizamlardan herhangi birini devirmeye matuf cemiyetleri her ne suret ve nam altında olursa olsun kurmaya tevessül edenler veya bu hususta yol gösterenler 8 yıldan 15 yıla kadar ağır hapis cezası ile cezalandırılır. Bu kabil cemiyetlerin birkaçını veya hepsini sevk ve idare edenler hakkında ölüm cezası hükmolunur. İkinci yasa ise madde 142 Taksim 1 fıkrasıdır. Sosyal bir sınıfın diğer sosyal sınıflar üzerinde tahakkümünü tesis etmeye veya sosyal bir sınıfı ortadan kaldırmaya veya memleket içinde müessep iktisadi ve sosyal temel nizamlardan herhangi birini devirmek veya devlet siyasi ve hukuki nizamlarını topyekün yok etmek için her ne surette olursa olsun propaganda yapan kimse 5 yıldan 10 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Buraya kadar yazıyı okuyanlar günlerdir şairleri tanıtıyordu. Şimdi nereden çıktı bu yasalar diyeceklerdir. Evet, bu yazıda gene bir şairden söz edeceğim. 1926 Santos doğumlu Brezilyalı şair Thiago de Mello'dan. Melo, Brezilya'da 1954 kuşağı olarak adlandırılan edebiyat topluluğunun en önemli şairidir. Başlangıçta bireyci bir sanat anlayışıyla yazarken daha sonra kendi toplumunun ve dünyanın sorunlarıyla ilgilendi. Bu ilgi onu toplumcu sanat görüşünü benimsemeye götürdü. Eleştirmenler onun toplumcu sanatla bireyci sanatı en iyi biçimde dengeleyen ve modern dünyanın dramını büyük başarıyla ince bir şiirle anlatan bir şair olduğunu ileri sürdüler. Melo bir şiir yazmış, adını da İnsan Yasası koymuş. İnsan Yasası'nda polisler, mahkemeler, hakimler ve cezalar yok. Sadece bir tek yasak var. Ne mi? Onu şiiri okuyunca göreceksiniz. Başlarken yazdığım ceza yasasının iki maddesi ne kadar özgürlüğü bağlayıcı ağır hükümler taşıyorsa, insan yasası da bir o kadar özgür, umutlu ve insan yüreğini sevinçle dolduran maddelerden oluşmuş. Sözü uzatmadan sizleri Melo'nun İnsan Yasası adlı şiiriyle baş başa bırakıyorum.
Madde 1. Bu yasaya göre önemli olan gerçektir bundan böyle. Önemli olan yaşamdır. El ele verip gerçek yaşam için çalışılacaktır. Madde 2. Bu yasaya göre iş günlerinin, bulutlu salıların bile bir pazar sabahı olmaya hakları vardır. Madde 3. Bu yasaya göre güne bakanlar olacaktır her pencerede. Güne bakanlara da tanınmıştır gölgede açma hakkı. Pencereler bütün gün açık tutulacaktır umudun boyattığı yeşilliğe. Madde 4. Bu yasaya göre insan insana kuşku duymayacaktır. İnsan insana güvenecektir artık. Rüzgara güvenen ağaç gibi, havaya güvenen rüzgar gibi, göğün mavi tarlasına güvenen hava gibi. Paragraf 1. İnsan insana güvenecektir, çocuğa güvenen çocuk gibi. Madde 5. Bu yasaya göre kurtulmuştur insanlar yalanların boyunduruğundan. Kimse kuşanmak zorunda değildir artık sessizliğin zırhını, sözcüklerin silahını. Sofradaki insana tatlıdan önce gerçek verilecektir. Madde 6. Bu yasaya göre gerçekleşecektir peygamberin düşü. Kurt kuzuyla otlayacaktır. Ne tat alırlarsa yediklerinden aynı tadı alacaklardır yine. Madde 7. Bu yasaya göre doğruluk ve aydınlık hüküm sürecek ve insanların içinde dalgalanan cömert bir bayrak olacaktır mutluluk. Madde 8. Bu yasaya göre en büyük acı, bitkide çiçek mucizesi yaratan şeyin su olduğunu bilip de sevgi verememek olmuştur ve olacaktır sevgi arayan kimseye. Madde 9. Bu yasaya göre alın teri taşıyacaktır ekmek. Ama her şeyin üstünde, her şeyden önce sevginin ılık tadını taşıyacaktır. Madde 10. Bu yasaya göre herkes ne zaman dilerse giyebilecektir bayram giysilerini. Madde 11. Bu yasaya göre seven hayvandır insan, güzeldir. Seher yıldızından bile güzeldir. Madde 12. Bu yasaya göre buyruk yoktur artık, yasak yoktur. Her şeye izin verilmiştir. Gergedanlarla bile oynayabilir insan ve ikindi üstü yürüyüş yapabilir elinde kocaman bir begonyayla. Paragraf 2. Bir tek şey yasaklanmıştır. Sevip de sevgi duyamamak. Madde 13. Bu yasaya göre artık satın alamayacaktır kimse doğacak güneşleri. Korkunun sandığından çıkarılacak ve bir dostluk kılıcı olacaktır para. Gelecek günleri kutlama hakkını, şarkı söyleme hakkını savunacaktır. Son madde. Bu yasaya göre yasaklanmıştır özgürlük sözcüğünü kullanmak. Ağzın aldatıcı pisliğinden ve sözcüklerden kaldırılacaktır. Bu yasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte diri ve saydam bir şey olacaktır özgürlük. Ateş gibi, ırmak gibi, bir buğday tanesi gibi ve insan yüreğine yerleşecektir.